Evet, organizedeki, rotateldeki sayacımız bu şekilde dönüyor çok hızlı bir şekilde. Çok su sarfiyatları olmuş. Tespitimi yaptım. İçeriden çıktı kaçağımız. Hat buradan devam ediyor. Burayı kendi imkanlarıyla eşmişler. Kaçak burada vardır olur diye buradan çıkmamış. Burası kaç metre abi boydan boya?
Aşağı yukarı 30 metre.
30. Hat 30 metre devam ediyor. Şuralardan geçiyor. Şuralarda tuvaletler var. Abdesthane var. Şu şekilde. Hat buradan devam ediyor. Evet. Şurada da aynı şekilde tuvaletler, lavabolar var. Hat buradan devam ediyor. Cihazımız burada.
Evet. Ustamın gösterdiği yerde su geldi. Tespit doğru, teşekkür ediyoruz.
Akpınar Mekanik çözüm burada.